Baş tarafımdaki deniz aracı. Burası Türk savaş gemisi. Güvenlik bölgeme giriyorsunuz. Eğer birliğime yaklaşmaya devam ederseniz kendimi savunacağım. Benden uzak durun.
Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma, Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracını geliştirdi. İki şirketin birkaç yıldır devam eden araştırma geliştirme faaliyetleri sonunda ortaya çıkan ULAQ serisinin ilk ürünü SİDA'nın prototip üretimi Aralık ayında tamamlanacak. SİDA, dört yüz kilometre seyir menziline, saatte altmış beş kilometre sürate, gece görüş kabiliyetine, milli kriptolu haberleşme altyapısına sahip olacak. Araç, farklı operasyonel hareket ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde füze sistemlerinin yanı sıra elektronik harp, karıştırma gibi farklı tiplerde haberleşme ve istihbarat sistemleriyle donatılabilecek. Kendisiyle eş veya farklı yapıya sahip diğer SİDA'larla operasyon yapabilecek olan araç, insansız ve insanlı hava araçlarıyla müşterek harekat gerçekleştirebilecek. SİDA, sadece uzaktan kontrol edilen bir insansız deniz aracı olmanın haricinde, yapay zeka ve otonom davranış özellikleriyle üstün ve çağın ilerisinde yeteneklerle donatılacak. Tamamen yerli ve milli bir platform olan ULAQ, dünyadaki benzerlerinden daha üstün bir sistem olacak ve Mavi Vatan savunmasına yapacağı katkıların yanında ülkemizin ihracat potansiyelini de arttıracak.